Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Anneler Günü için patlayan kutu nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce bir kartona kare çiziyorum ve 8, 16 ve 24. noktaları işaretliyorum. Kareyi kesip çıkarttıktan sonra işaretlediğim noktalardan çizgiler çiziyorum. Köşelerde oluşan kareleri keserek bir artı işareti oluşturuyorum. Bu işlemi 4 tane kartona daha uyguladım. Bu sefer işaretlediğim yerler birisinde 7, 14, 21, diğerinde 6, 12, 18, en küçüğünde ise 5, 10 ve 15. Kartonları büyükten küçüğe gelecek şekilde ortalarından yapıştırıyorum. Şimdi kutumuza kapak yapacağız. Bunun için 12 santimlik bir kare kestim. İçine de birer santim boşluk bırakarak bir kare daha çizdim. Kenarda oluşan minik karelerin de yarısını kesip çıkarttım. Şimdi oluşan üçgenleri içeri doğru yapıştırıyorum. Ve patlayan kutumuz hazır. İçini istediğiniz gibi resimlerle, stickerlarla süsleyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.